Rüyada aktör görmek, rüya sahibinin mutlu bir gönül ilişkisi yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında aktör görmesi, kişinin iç dünyasını güzelleştirecek olaylar yaşayacağına delalet eder. Rüyada aktör olduğunu görmek, rüya sahibinin rüyasında aktör olduğunu görmesi, kişinin kötü niyetli kimselere maruz kalacağına ve uzak durmaya gayret göstereceğine alamet eder. Kişinin rüyasında aktör olduğunu görmesi, rüya sahibinin insanların yüzüne bakarak yalan konuşacağına tabir edilir. Kişinin rüyasında film aktörü görmesi, rüya sahibinin bir yakınından veya bir devlet kurumundan herhangi bir kazanç elde edeceğine işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında film aktörü görmesi, kişinin aile hayatında sevilen biri olacağına rivayet eder. Rüya sahibinin rüyasında rol yapan aktör görmesi, kişinin iş hayatında yaptığı başarılı işler sayesinde büyük bir üne kavuşacağına yorumlanır. Kişinin rüyasında rol yapan aktör görmesi, rüya sahibinin maddi anlamda ferahlayacağına delalet eder.